Oh yeah muzkystyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yolculuğumun ilk günü. Şimdiki durağım Düzce. Düzce'den sonra da Trabzon'a devam edeceğim. Kocaeli, Trabzon bisiklet yolculuğu başlasın. Hadi hazır olun arkadaşlar. Muzkystyle yollarda Kocaeli'den Trabzon'a geliyorum. Woo! İlk durak Düzce arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Sapanca Gölü'ne gelmiş bulunuyorum. Ve yolculuk devam ediyor. Evet arkadaşlar, güzel bir yolculuk oluyor benim için. Dayı kolay gelsin. Siz de hayallerinizin peşinden koşun. Ve mutlu olun. Çok mutluyum şu an. Çünkü yol güzel gidiyor. Hava güzel. Pedal çevirip hem konuşmak zor oluyor arkadaşlar. Biraz susuyorum, kusura bakmayın. Manzaranın tadını çıkarın. Oh yeah! Henüz mola vermedim. Bakalım ne zaman vereceğim. Mola verdiğimde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi oh yeah muzkystyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an ilk molamı vermiş bulunuyorum. Hendek'e geldim. Rüzgar da dinleniyor bisikletim. Ben de dinleniyorum. Şöyle bir parka geldim. Hendek merkezde güzel bir park. Şimdi sponsorlarım İnkacı'nın benim için yolda kullanmam için hazırladığı proteinleri kullanacağım. Ve annemin hazırlamış olduğu sandviçleri yiyeceğim şimdi. Çok acıktım çünkü gerçekten. Bakalım. Yolculuk güzel gidiyor şu an için. Yorucu oluyor tabii ki ister istemez ama severek yaptığım için, hayalim olduğu için çok fazla yorgunluk hissetmiyorum açıkçası. Güzel gidiyor. Beslenmemi yapıp, dinlenmemi yapıp yarım saat kadar duracağım. Çünkü telefonumun da şarjı bitti. Telefonum da şarj oluyor bu arada. Powerbank'im sayesinde. Ondan sonra yola tekrar devam edeceğim. Düzce'ye çok az bir yolum kaldı. 40 kilometre falan kaldı diye tahmin ediyorum. 40-50 kilometre. Ondan sonrasında Düzce'de istirahat edeceğim. Bakalım ulaştığımda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Oh yeah muzkystyle. Evet arkadaşlar. 95 kilometre geride kaldı. 95 kilometre. Gümüşova'ya geldim. Müziğe ses ver, kulak ver. Oh yeah. Yola devam.
Evet arkadaşlar, Gümüşova. Ön lisans bölümünü Gümüşova'da okudum. Üretimde kalite kontrol bölümünü bitirdim burada. Gümüşova! Welcome! Woohoo! Dayı! Oh, dayı! Woohoo! Biriktirdiklerimi yazmaya kalksam kaç roman yapar? Yeşilin hastasıyız. Hastası. Oh yeah, muzkystyle. Son 15 kilometre kaldı be. İyi iyi, son 15 kilometre. Hazır mıyız? Woo! Woo! Tam bunlar bunlar düşünürken bir bakmışsın şak Düzce'deyiz. Yolculuk güzel gidiyor arkadaşlar. Yorgunluğum yaklaşınca geçti diyebilirim. Çünkü bunun verdiği duygu hiçbir şeye değişmem. Hop dayı, bisiklete yol ver. Dayı! Gidiyorsun be. El bırakabilir miyiz? Hadi bakalım. Bu müzikte bırakılmaz mı ki? La düşeceğim ama hadi bakalım hayırlısı. Daha düşmedik çok şükür. Tın tın tın. Evet arkadaşlar, size okulumu da göstereceğim şimdi. Ön lisans bölümünü tamamladığım okul. 2 yılım burada geçti. Vallahi değdi şu an ya, yorgunluğum geçti ya. Çok mutluyum şu an. <laughs> Dayı bisiklet geliyor dayı, yol ver. Okulumu görünce bakayım nasıl bir tepki vereceksiniz arkadaşlar. Kafesinin kapısı. Selamünaleyküm dayı. Woohoo. Evet arkadaşlar. Okuluma geldik arkadaşlar, evet. Sağımda kalıyor. Şimdi göstereceğim size. İşte arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz ön lisans bölümünü tamamladığım okul. Ve Gümüşova. Yürümeye gidiyorum. Yürümeye gidiyorum. Yürümeye gidiyorum. Yürümeye gidiyorum. Muzkystyle yürümeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyorum videoya. Düzce tabelasında görüşürüz. Küfreyi, savaşı kazanın. Evet arkadaşlar, şişiriyoruz tekerimizi. Başka patlak varsa onu da bulacağız. Şimdi kontrol ediyoruz.
Ayak kulağını daha rahat anlarsın. Yapıştır.
Herhangi bir ses yok şu an. Su döküp de bakalım mı?
Su dökebilirsin. Emin olmadıysan biraz daha hava basabilirsin.
Şu an bir sorun gözükmüyor. Gayet iyi durumda. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yamamızı yaptık. Sorunumuzu giderdik. Bu şekilde bakabilirsiniz. Etrafına bu yapışkanın gözüküyorsa iyi şekilde yama olmuş demektir. Tabii ben bunu tekrar tamir ettireceğim.
Sen
Halil arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum buradan.
ne demek?
Şimdi görüşmek üzere, ben tekerimi tamamlayıp devam edeceğim yola, hoşçakalın. Vallahi Türkiye'mle karşılaştık Düzce'de. Oh yeah, muzkystyle. Gördüğünüz gibi eyvallah Türkiye'm ve ben çektik birbirimizi. Buluştuk.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu.
Çok sevindim.
Ben değil.
Bu. <laughs> Ben.
<laughs> Şu arkadaş.
Yok.
Eyvallah Türkiye'm.
Kimse.
Yollarda. Ben de Muzaffer.
Sağ ol.
Senin isim neydi abi?
Recai Pak. Almanya'dan geliyorum arkadaşlar.
Recai Pak.
Türkiye turu yapıyoruz. 5200 kilometre. 66.000 yükseklik. Ondan sonra Şubat, Mart'tan itibaren Moğolistan'a gidiyoruz. Hoşçakalın. İnşallah siz de berabersiniz.
Bize öneriniz var mı?
Sağlıklı kalın hepiniz. Ve genç, siz bizim geleceğimizsiniz.
Bir muzkystyle yapar mısın abi şöyle?
<laughs> Muzkystyle bu mu?
Muzkystyle.
Muzkystyle. <laughs>
Eyvallah abi, sağ olasın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Güneş batmak üzere. Düzce turunu tamamladık çok şükür. Kuzenime geldim, şimdi ona çıkacağım. Yolda birçok şey yaşadım diyebilirim. Lastiklerim patladı. Boom boom. Oh yeah, muzkystyle. Recai abiyle karşılaştık. Eyvallah Türkiye'm. Instagram'dan takip edebilirsiniz onu da. Almanya'dan Moğolistan'a gidiyor o da. Şu anda Düzce'de o da. Ankara'ya geçiş yapacakmış akşam. 14-15 bin kilometre yolu var daha. Ona da yolda başarılar diliyorum. Umarım istediği her şey gerçekleşir. İstediği gibi gider her şey. Yoruldum ama mutluyum. Çünkü gelmeyi başardım. Normalde yarın sabahtan yola çıkacaktım. Ilgaz'a doğru gidecektim ama bisikletimin bazı eksikleri olduğunu söylediler bana. Ben de gördüm zaten yolda, özellikle hissettim bunu. Mesela gözlüğüm yok. Gözlük çok önemli. Yoksa göz nezlesi olma ihtimalim varmış çok yüksek derecede. O yüzden kendime bir gözlük alacağım. Bu kameraya da bakmayın ha, bu çalışmıyor. Train teki. Bakalım, geldim, dinleneceğim güzelce, duşumu alacağım. Yemeğimi de yiyeceğim. Bu arada Akgün abiye, Tolgan abiye tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bana sağladıkları protein ve karbonhidratlar yolda çok işime yaradı. Kullandım sürekli. Onların sayesinde ayakta kalabildim diyebilirim. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Kendinize çok dikkat edin. Ve takipte kalın. Güzel şeyler olacak inşallah. Olmaya başladı bakalım. Hayırlısı devamında gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Oh yeah, muzkystyle, her zaman enerjinizi yüksek tutun. Hoşça kalın. Hoşça kal Düzce. Çerkeş'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çerkeş'e yolculuk. Demek ki neymiş? İnsan isteyince bisikletle bir dağı bile tırmanıyormuş. Hem de Bolu Dağı, Bolu. Çıkıyoruz, tırmanıyoruz. Az kaldı, dağı aştık mıydı? Hedefe az kalır. En zoru da. Dur dayı, soldan git dur dayı.
Vay be, vallahi bu dağa da çıkıyorum ha. Evet arkadaşlar, tırmanışımız sürüyor. Şu an Fenerbahçe'nin Topuk Yaylası semalarındayım. Buradan Fenerbahçeli bütün arkadaşlarıma selamlar olsun. Muzkystyle yollarda bir Trabzonsporlu olarak fair play diyorum. Bütün takımlar bizim sonuçta. Hepsi Türk takımları. Fenerbahçe'ye de ligde başarılar diliyorum buradan. Tüm arkadaşlarıma da tekrar sevgiler, selamlar ve yolumuza devam. Gördüğünüz gibi dağa çıktım diyebilirim. Evet. Şu an en tepesindeyim diye tahmin ediyorum. 40 kilometre oldu. 40 kilometreyi aştım da geldim. Dağları deldim tek başıma. Oh yeah, muzkystyle arkadaşlar. Yaptım be. Yaptım, başardım. Oh yeah, muzkystyle. Evet arkadaşlar. Bundan sonra Allah'ın izniyle kimse durduramaz bizi be. Görüyorsunuz arkamda kaldı Düzce. Bolu Dağı'nın tepesindeyim resmen ya. Vallahi yapacaksın deseler inanır mıydınız? Ben inandım. Ve çok şükür başardım. Buradan herkese selam olsun. Bu herkese cesaret olsun arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz istediğiniz şeyleri. Yeter ki sadece isteyin ya. Bolu Dağı 900 rakımdayız. 900 rakım, o zaman Mustafa abiden bana maşallah diyelim, nazarlar değmesin ilan ettim. Woohoo! Devam, yola devam. Muzkystyle. Oh yeah. Bolu'ya geldim artık. Videoyu çok uzun tutamayacağım çünkü bir an önce gitmem lazım. 1,5 saat sonra falan durup mola vereceğim. 1 saat kadar dinleneceğim. Hem yemeğimi falan yiyeceğim. Telefonumu da şarj edeceğim orada. O zaman yine tekrar bir video çekerim muhtemelen. O zamana dek, görüşene dek hoşça kalın. Muzkystyle'la kalın. Oh yeah! Çerkeş'e 120 kilometrem var. Mola verdim. 1,5 saat, 2 saate yakın oldu. Hem dinlendim, yemeğimi yedim, telefonumu şarj ettim. Şimdi yola devam. Hayallerimizin peşinden. Umarım Çerkeş'e zamanında ulaşırım. Güzelce dinlenip sabah erkenden yine yola çıkacağım. Videoyu bu kez kısa tutuyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yolculuğum sona erdi. Gerede'yi de geçtim. Burada dinleneceğim şimdi. Güzelce duşumu alacağım, yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra sabah yeniden yollara düşeceğim. Belki bir canlı yayın yapabilirim bu akşam, bilmiyorum. Uf, aşırı yoruldum, yokuşlar beni mahvetti. Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.